Bir imparator, bir bilim insanı, bir boksör ve bir teknoloji devrimcisi. Farklı çağlarda yaşadılar, farklı alanlarda iz bıraktılar. Ama onları birleştiren ortak bir sır vardı. Zihinsel alışkanlıkları. Bugün bu dört ismin hayatına yakından bakacağız. Ve göreceksiniz ki başarı asla tesadüf değil. Başarı her gün tekrar eden alışkanlıkların kaçınılmaz bir sonucudur. Bu yolculuğumuza hazırsanız şimdi başlayalım. Napolyon Bonaparte. Sıradan bir Korsikalı askerken kısa sürede Avrupa'nın en güçlü imparatorlarından biri haline geldi. Onu bu noktaya taşıyan şey yalnızca askeri zekası değil, disiplinli çalışma alışkanlığıydı. Napolyon savaş meydanına çıkmadan önce günlerce, hatta haftalarca hazırlık yapardı. Haritaları defalarca inceler, en küçük ayrıntıya bile takılırdı. Askerlerine sabahın erken saatlerinde kalkmayı, düzenli rapor tutmayı ve her zaman hazır olmayı şart koşardı. Onun bir sözü vardır. Bir savaş planı ilk temasla birlikte çöker. Ama plan yapmak sana soğukkanlılık kazandırır. Psikoloji bize şunu söylüyor. Hazırlık, beynin belirsizlik karşısındaki stresini azaltır. Hazırlıklı olduğunda beynin amigdala denilen korku merkezini susturur. Yerine prefrontal korteksi, yani mantıklı düşünme merkezini devreye sokar. Napolyon'un alışkanlığı bize şunu öğretir. Hazırlık, özgüvenin yakıtıdır. Ve liderler kriz anında panik yapmaz. Çünkü onlar o senaryoyu zihinlerinde yüzlerce kez canlandırmıştır. Albert Einstein bugün dahi olarak tanınıyor. Ama çocukluğunda öğretmenleri onun zeki olmadığını düşündü. Konuşması çok geç başlamıştı. Derslerde çok da başarılı değildi.
Ama Einstein'ın gizli bir silahı vardı. Merak ve hayal gücü. Saatlerce tek bir problemi düşünür, sorular sorardı. Bir gün şöyle düşündü. Bir ışık ışının üzerinde yolculuk etsem ne olurdu? Bu soru yıllarca zihninde dönüp durdu ve sonunda özel görelilik teorisini buldu. Bilimde bu yönteme düşünce deneyi deniyor. Einstein laboratuvarlarda değil, zihninde deneyler yapıyordu. Modern nörobilim merakın beyinde dopamin salgılattığını söylüyor. Yani meraklı bir insan öğrenmekten zevk alır, daha uzun süre odaklanabilir. Einstein'ın alışkanlığı bize şunu öğretiyor. Sıradan bir zihin değil, sıra dışı sorular başarıyı getirir. Çünkü doğru sorular dünyayı değiştirebilir. Muhammed Ali yalnızca ringde değil, tüm dünyada sembol oldu. Onun alışkanlığı sınırsız bir özgüven ve inançtı. bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarında altın madalya kazandığında daha on sekiz yaşındaydı. Ama ringdeki en büyük silahı yumrukları değil, sözleriydi.
I will say here boldly now on television, no.
Her fırsatta şunu haykırırdı. Ben en iyisiyim. Bunu öğrenmeden önce bile kendime söylüyordum. Bu sadece bir iddia değildi. Ali her gün kendine bu cümleleri tekrar ediyordu. Psikolojide buna self-affirmation, yani kendini olumlama denir.
I predict that tonight somebody will die at Ringside from shock.
Bilimsel çalışmalar olumlu ifadeleri tekrarlayan kişilerin stres seviyelerinin düştüğünü, performanslarının yükseldiğini gösteriyor. Ali'nin alışkanlığı şuydu: kendi zihninde maçı kazanmak. Çünkü önce kendi zihnini ikna eden dünyayı da ikna eder. Onun hikayesi bize şunu öğretiyor. Özgüven bir sonuç değil, bir alışkanlıktır. Her gün kendine kim olduğunu hatırlatmazsan başkalarının sana söylediği şeylere inanırsın. Steve Jobs, teknolojiyi hayatımızın merkezine taşıyan adam oldu. Ama asıl farkı vizyon ve hikayeleştirme alışkanlığıydı.
This is one device, and we are calling it iPhone. Today, today Apple is going to reinvent the phone.
Apple ürünleri sıradan cihazlar değildi. Jobs, onları sahnede öyle bir anlattı ki insanlar kendilerini geleceği deneyimliyor gibi hissetti. İlk iPhone'u tanıttığında sadece yeni bir telefon göstermedi. Milyonlara şu mesajı verdi. Bu, geleceğin bir parçası. Jobs'un sözü şudur: İnsanlar ne istediklerini bilmiyorlar. Ta ki onlara gösterene kadar. Psikoloji, ikna gücünün hikayelerden geldiğini söylüyor. Beyin rakamları birkaç saniyede unutuyor ama hikayeleri yıllarca hatırlar. Jobs'un alışkanlığı bize şunu öğretiyor. Eğer insanlara bir şey satmak istiyorsan önce hayallerini sat. Çünkü insanlar ürünleri değil, anlamı satın alır. Napolyon, Einstein, Ali ve Jobs hepsinin farklı yolları vardı. Ama aynı beyin bölgesini eğitiyorlardı. Prefrontal korteks. Burası odaklanma, planlama, karar verme ve öz denetim merkezidir. Tekrar eden alışkanlıklarla bu bölgeyi güçlendir. Liderlik doğuştan gelen bir özellik değil, alışkanlıklarla kazanılan bir beceridir. Gördüğün gibi bu dört farklı liderin ortak alışkanlıkları vardı. Napolyon'un disiplini, Einstein'ın merakı, Ali'nin özgüveni, Jobs'ın vizyonu. Ve hepsi bize aynı şeyi söylüyor. Tarih olağan insanların değil, alışkanlıklarıyla fark yaratanları hatırlar.
Şimdi sana soruyorum. Sen hangisini hayatına dahil edeceksin?